Akınsoft WOLVOX ERP Çek Senet Kısmi Tahsilat İşlemi. Daha önce kayıt etmiş olduğunuz çek senetlerle ilgili kısmi tahsilat işlemlerinin yapıldığı alandır. Çek senet kısmi tahsilat işlemini gerçekleştirmek için çek senet modülünü satın almanız gerekmektedir. Finans yönetimi modülü altında bulunan işlemler, tahsilatlardan çek senet kısmi tahsilatına ulaşabilirsiniz. Çek senet kısmi tahsilatı açtığımızda filtreleme alanlarından yararlanarak kısmi tahsilatın uygulanacağı çek veya senetleri listeleyebilirsiniz. Listeleme işlemini yaptığınızda evrak durumu ödenmedi veya portföyde olan çek ve senetleriniz karşınıza gelecektir. İşlem yapılacak olan çek veya senet seçilerek kısmi ödeme butonuna tıklanır. Ödeme tarihi alanından yararlanarak kısmi ödeme aldığınız işlemin tarihini manuel olarak seçebilirsiniz. Karşımıza gelen kısmi ödeme ekranında ödeme tutarı alanına tahsil edilen tutarı yazmanız gerekmektedir. Yapılan ödeme işleminize ait açıklamanız bulunuyorsa açıklamalarından faydalanarak açıklamanızı girebilirsiniz. Yapılan kısmi ödeme işleminin işlem türünü ilgili alandan seçebilir. Seçmiş olduğunuz işlem türüne göre kasa, banka ve bankaya bağlı post seçimi yapabilirsiniz. İşlem türünü nakit seçtiğimiz takdirde hangi kasa ile işlem yapıldıysa ilgili kasa seçilmelidir. Yapılan kısmi ödeme işlem türünü dekont seçtiğiniz takdirde hangi banka ile işlem yapıldıysa ilgili bankayı seçmeniz gerekmektedir. Yapılan ödeme işleminiz POS ile yapıldıysa ilgili bankayı seçtikten sonra bankaya ait tanımlanmış olan POS'u da seçmeniz gerekmektedir. Banka veya kasaya entegrasyon yoksa evrak seçerek işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Kısmi ödeme işleminizle ilgili ilgili alanları doldurduktan sonra uygula diyerek işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Yapılan kısmi ödeme ile ilgili işlemin hareketi ödeme hareketleri alanına aktarılmaktadır. İlgili tarih, işlem türü ve ödeme tutarını görmektesiniz. İlgili ödeme işleminden sonra kalan toplam borcu alt tarafta bulunan alandan yararlanarak görebilirsiniz. Sağ üst tarafta yer alan kartını aç butonundan yararlanarak ilgili çek senet kaydı açılır. Yapılmış olan kısmi ödeme işlemini görmek için çek işlemleri alanından yararlanabilirsiniz. SMS butonundan yararlanarak cari veya asıl borçluya SMS gönderebilirsiniz. Çek senet raporunu yazdırmak için yazdır butonundan yararlanabilirsiniz.